Arkadaşlar demişiz ki e, aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de hayvancılıkla ilgili yanlış bir bilgidir? İklim ve bitki örtüsü mera hayvancılığı üzerinde etkilidir. Doğru, değil mi? Ee, iklim, bitki, mera. Eğer içeride yapıyorsan besi diyorduk. Çiçeklenme dönemleri farklı olduğundan gezginci arıcılık yapılır. Doğru. Flora takibi yapıyorlardı. Her yerde yer şekli farklı, iklim farklı, çiçek açma dönemi farklı olduğu için gezginci arıcılık yapılıyordu. Son dönemde besi hayvancılığında gelişmeler olmuştur. Doğru. Çünkü et ve süt tüketimi arttığı için büyük kentler çevresinde son dönemlerde besi hayvancılığı çok yaygın ve yoğun olarak yapılıyor. Üretimin tüketimi karşılamadığı bazı yıllarda ithalat yapılıyor arkadaşlar. Biz Güney Amerika'dan bile hayvan ithalatı yapıyoruz. Uruguay'dan, Brezilya'dan, Arjantin'den. Dolayısıyla e, hayvansal ürünlerin e, ithalatının olduğu bir gerçek, bir doğru. Ama mera hayvancılığı en az para getiren hayvancılıktır. Dolayısıyla tarıma göre geliri fazla değildir, azdır arkadaşlar. Mera hayvancılığı iklime bağlıdır. İklime bağlı olduğu için üretim azdır, dalgalanma çoktur. Hani mera hayvanını şöyle düşün. Hayvanı dışarıda otlatıyorsun ya. Evet, dışarıda otluyor ama çok dolaşıyor, çok spor yapıyor, kilo almıyor. Et ve sütü daha az oluyor. Çok spor yaptığı için kas oluyor et yerine arkadaşlar. O yüzden besi hayvancılığındaki verimlilik daha fazla. Yanıtımız Bursa oluyor.